C H P'nin sadece genel başkanı değişmeyecek. Pazartesi günü yeni bir C H P yönetimi geçecek iş başına. Kılıçdaroğlu yeni yüzleri genel başkan yardımcısı yapacak. Gölge kabine gibi aktif bir yönetim oluşturacak. on dört genel başkan yardımcısı olacak. Şu anda C H P'de olmayan isimler de partiye davet edilecek. En başta Eskişehir Belediye Başkanı Yılmaz Büyükerşen.
İşsiz diye de yazın, eşi işsiz diye de.
Diyarbakır Barosu Başkanı Sezgin Tanrıkulu Güneydoğu'yu temsil edecek. Tek başına muhalefet eden Kamer Genç de istiyor, Genç de C H P'ye dönecek.
Sen hangi mantığa göre hareket ediyorsun? Bir gün böyle bir gün böyle olur mu yani?
Dış politikada C H P yönetimine son dönemin iki önemli ismi Uğur Ziyal ve Nabi Şensoy da gelebilir. Ve mevcut isimler Kemal Kılıçdaroğlu'nun listesinde Baykal ekibinden sadece Önder Sav ve Faik Öztrak olacak. Genel merkezin eski sözcüleri Baykal dönsün demişti. Kılıçdaroğlu'nun listesinde yer almaları zor. Ama buna karşın C H P adına son dönemde mecliste, meydanlarda sesini yükseltenler yetkili olacaklar. Kılıçdaroğlu'nun parti yönetimine alması beklenen isimler şimdiden netleşiyor. Genel sekreterlik gücü azaltılacak. Önder Sav, teşkilattan sorumlu genel başkan yardımcısı olacak. Murat Karayalçın, Gürsel Tekin, Hakkı Süha Okay, Haluk Koç, Muharrem İnce, Tekin Bingöl, Şahin Mengü, Akif Hamza Çebi, Necla Arat, Oğuz Oyan parti yönetiminde olacak. Kemal Anadol yerini koruyacak. Atilla Kart ve İsa Gök de grup başkan vekili olacak.
Daha dinamik, daha aktif, ülkenin sorunlarına kilitlenen bir Cumhuriyet Halk Partisi ile yola çıkacağız.
İşte bu hedef için C H P'de yeni dönemde genel başkan yardımcısı sayısı artacak, on dörde çıkacak. Ama önce bütün bu isimlerin oluşması yarınki liste savaşına bağlı. Baykal ekibi yönetimi delmek için çarşaf liste istiyor. Ama Kılıçdaroğlu ve Önder Sav'ın tavrı blok listeden yana.